Ama sorumluluk sahibi olduktan sonra yap da göreyim.
Tabii ki de, tabii ki de. Ben de çok zarar gördüm. Ben de çok değişti, sen bakma. Ben çok <laughs> öfke.
Futbolculuğu bıraktı adam ya.
Ya bence bunda mesela hiç açık açık çok dalgasını geçtik ama hiç paylaşmadım.
Evet, evet.
Bence senin için bir mahsur yoksa bunu paylaş. Çünkü gençler, senin oğlun dahil pek çok çocuk şu anda yani tam olayın ne olduğunu bir anlatsana bize.
Tabii ki de, tabii ki de paylaşalım. Küçüktü. Tabii ki de, tabii. Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de. Genç aslında benim bir futbol kariyerim vardır yani ve orada bir öfkeden dolayı bitirmek zorunda kaldı. <laughs> Daha doğrusu bitirdiler yani. Daha doğrusu söylemesi gerekirse.
Ne yaptın mesela? Öfke kızdın mı?
Orada bir hakem ile bir tartışma oldu yani.
Nasıl bir tartışma oldu?
<laughs> Bir küçük tartışma sonunda mutlu bir son olmadı maalesef yani. Tabii ki de tam senin dediği gibi aslında en büyük zararı sonunda ben aldım aslında. Ama ben şey bunu üstünde biraz okudum yani. E, çünkü benim fakülteden bir kısmı zaten psikolojide vardır. Orada Nietzsche çok güzel bir şey anlatıyor bu öfke veya kavgaya ilgili. Diyor ki iki kişi arasında aslında kavga ederken aklı hiç kimse yok yani. Yani veya kazanan da hiç kimse yok. Çünkü baktığınız yerde aynı yerde olabilir ama farklı bir tarafta olduğu için zaten yani orada kimse doğru bir yerde bakmıyor. Herkese yanlış tarafta bakıyor. İçinde yani bunu e, arkada kalmak çok güzel ve çok doğru bir hareket yani. Ama her zaman bunu o nokta getirmek doğru değildir yani. Hatta Somer Şef dediği, çok defa dediği gibi yani bunu konuşarak kendine fikir düzgün bir şekilde paylaşarak en seni bu bu ağırlıktan kaldırmış oluyor. Hem de kendini ispatlamış olursun. Yani o için de bence e, sınırlamak güzel, paylaşmak da çok daha güzeldir yani.